Sos, sos, sosyal zeka ve pratik zeka. Şimdi sosyal zekanın tanımını yapalım. Sosyal zeka ve pratik zeka. Şimdi sosyal zekanın <clears throat> tanımını yapayım önce. Sosyal zeka, işte sosyalleşme konusunda yetenekli olmak, insan ilişkilerinin güçlü olması, iyi olması, insanlara yön verebilme, çevreye yön verebilme, işte eğlenebilme yeteneği, e, insanları etkileyebilme gibi şeyler sosyal zeka. Pratik zekada bir konuda somut olarak herhangi bir işi yapabilme konusunda beceri sahibi olmak. Yani becermek, bir şey yapmak konusunda becermek, becerili olmak, bece-, becerikli olmak. Sosyal zeka, yani çevremde sosyal zekası yüksek insanlar gördüm. Sosyal zekası yüksekti. E, pratik zekası yüksek olan insanlar da gördüm. Ancak ben bu iki zeka türünü, yani sosyal zekaya ve pratik zekaya e, zeka türü olarak görmüyorum. Zekadan saymıyorum. Çünkü neden? İkisi sığ şeyler, derinliksiz şeyler. Belki sizin sosyal zekanız ya da pratik zekanız yüksek olabilir. Belki yani siz kendinizi böyle adlandırıyor olabilirsiniz. Belki sosyalleşme konusunda yetenekli olabilirsiniz. Aynı zamanda becerikli, becerikli olabilirsiniz. Ancak bunu ben ancak bunları ben bir zeka türü olarak görmüyorum. Çünkü e, bunlar sığ şeyler, derinliksiz şeyler. Zeka dediğimiz şey ise e, bir derinliği olan, bir anlamı olan, bir değeri olan, bir farklılığı olan bir şey. Yani değer katmakla alakalı bir şey. Bir derin, derinliktir. Hani zeki insan aynı zamanda derin, derinliklidir. Derindir. Yani zeki insan aynı zamanda derindir.
Yani benim için nedir zeka? İçsel zeka, manevi zeka, analitik zeka, duygusal zeka, ahlaki zeka. Bunlardır zeka türleri. Bunlardır zeka. Ama sosyal zeka. Şimdi sosyalleşmek insanı e, vasatlığa sürükler. Sosyalleştiğin zaman sen içindeki derinlikli şeyleri e, kaybet, kaybetmeye başlarsın. İçindeki derin şeyleri kaybetmeye başlarsın. O derin şeyler içinde azalmaya başlar. Kaybolmaya başlar. E, çürümeye başlar. Yozlaşmaya başlar. Mesela bunun yerine mesela bazı insanlar vardır, sosyalleşemezler. Çünkü neden? Derin insanlardır, zeki insanlardır. Ve gerçek zeka aslında harap olmak, bitik olmak, mahvolmak, başarısız olmaktır. Yani arkadaşının olmaması, yalnız olmak, kendi başına olman, seni seven insanların olmaması, eğlenmeyi bilmemek, sosyalleşmeyi bilmemek, beceri, beceriksiz olmak, yani kötü bir görüntüye sahip olmak, öz bakımının kötü olması, bu şeylerin senin tamamen kötü bir halde oluşu, senin tamamen kötü bir halde olmanla alakalı bir şey. Yani tabii ki zeka bu değil. Zeka bunlardan daha derin şeyler. Ama zekanın, yani gerçek zekanın karşılığında bunlar olur. Bunlar gerçek zekanın bir göstergesidir. Gerçekten zeki insan sonucunda böyle olur. Ortalama insan öz bakımına dikkat eder, arkadaşı vardır, sosyalleşir, eğlenir, para kazanır, para harcar, çok da derin düşünmez, basit düşünür, sever, sevilir, insan ilişkileri iyidir, aşk hayatı iyidir. Genel olarak başarılı bir insan da olabilir. Ancak zeki insan, gerçekten zeki insandan bahsediyorum. Gerçekten yaratıcı, Allah, gerçekten Allah'ın ona eşsiz bir zeka verdiği insan harap, bitik, bitap, mahvolmuş bir yerdedir. Ancak sosyal zeka insanı ins, insanı çevre karşısında, toplum karşısında belli bir statüye yükseltir. Belli bir değer ver, verir ona. Onun toplumun gözünde bir anlamı vardır. Aynı şekilde pratik zeka da öyle. Pratik zekan iyiyse eğer be- becerikli olursun. İnsanlar seni severler. Ee, Kolayca bir şey yapabilirsin. Gerçek zekada insanlar bir şeyleri yapmakta zorlanırlar. Becerikli olmakta zorlanırlar. Ama senin pratik bir zekan var. Sen pratik zekaya sahipsen eğer bir şeyi kolayca becerebiliyorsun. Yani zor gibi görünen şeyleri yapabiliyorsun. Ancak zeki insan, bilinçli insan, derin insan bir şeyleri yapmak konusunda, bir şeyleri becermek konusunda eksik kalır. Yapamaz. Beyni o şeyi yapmak konusunda yetersiz kalır. Çünkü beyinsel olarak ona yeteneği yoktur onu yapmaya. Sakardır. Zeki insan budur yani. Ama sosyal zeka, pratik zeka bunlar kişiye bir kişilik kazandırır. Bunlar insana bir karakter kazandırır. Toplumun gözünde onu bir, bir, bir yere çıkartır. Bir mevkiye, bir rütbeye çıkartır. İşte zeki insan bunlardan mahrumdur genellikle. Gerçekten zeki insan. Yani bir şeyler başarana kadar, kendini gerçekleştirene kadar, ortaya bir eser koyana kadar, bir şeyler üretene kadar, değer üretene kadar zeki insan toplumun gözünde hayalettir, görünmez. Ancak sosyal zekası yüksek insan ve pratik zekası yüksek insan, yani böyle adlandırılan bir insan ya da kendini böyle gören insan, sosyal, sosyalleşme konusunda yeteneği olan insan, beceri, beceri sahibi insan, e, toplumun gözünde önemli bir mertebededir, önemli bir kademededir, önemli bir yerdedir. Çünkü toplumlar her zaman, her dönemde birbirleriyle sosyalleşmişlerdir. Birbirleriyle eğlenmişlerdir. Ve sosyal zekası yüksek olduğu düşünülen bir insan, söylenilen bir insan bu konuda beceriklidir, yeteneklidir. Aynı şekilde beceri, her zaman insanlar el becerisine ihtiyaç duyarlar. Çünkü bu hayatta zihinsel şeylerden, düşünsel şeylerden, şeylerden, duygusal şeylerden daha çok olan şey, şey de be, beceriyle alakalıdır. Yani mesela örnek veriyorum, iPhone. iPhone'u, Apple'ı, iOS'u bir adam yapar. Steve Jobs ve diğer binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan Steve Jobs'un altında, emrinde pratik olarak çalışmaya başlar. El becerisi gerektiren işlerde çalışır. Ama bir adam zihinsel yeteneğini ortaya koyar. Düşünsel yeteneğini ortaya koyar. Bunu yapan adam da üretir. Zeki bir adam üretir. Kim bu? Steve Jobs. Sadece, sadece bunu Steve Jobs ya da Apple ya da iPhone'la e, sınırlandırmayalım. Her şeyde bu böyle. Bir adam gelir ortaya bir fikir atar, bir düşünce atar. Düşünsel ve zihinsel bir şey koyar ortaya, bir şey üretir, bir değer katar. O adam onun fikir adamıdır, fikir babasıdır. O adam onun e, sahibidir. Ondan sonra gelen herkes o düşünce üzerinde çalışır. Onu pratiğe döker. Yani işin soyut kısmı zeki adamların işidir. Ancak işin pratik kısmı Genel olarak ortalamanın işidir. Ortalama zekanın işidir. Yani e, bu yüzden toplumlar her zaman sosyalleşmişlerdir. Her zaman beceriye ihtiyaç duymuşlardır. Sosyalleşmek, eğlenmek, becerikli olmak her zaman iş görmüştür. Mesela becerikli insanlar insanlara kadın verirler. Evlendirirler onları. İş verirler. Para verirler. Sosyalleşen insanları severler. E, toplumda sevilir. E, ki onun, onun kendini gerçekleştirmesi, sosyal zekası yüksek insanın kendini gerçekleştirmesi sosyalleşmesidir. Becerikli insanın kendini gerçekleştirmesi bir şeyleri becermektir. Yani pratik olarak bir şeyler bir şeylerde başarılı olmaktır. Sosyalleşen insan, yani sosyalleşmek için sığ şeylere ihtiyaç vardır. Sosyalleşmek dediği şey sığlıkla, derinliksizlikle alakalı bir şeydir. Kim çok sosyalleşiyorsa aptaldır. Aşırı sosyal insan aptaldır. Çünkü yani bu anlamda sosyal insanlar e, mutlu olurlar, hayattan zevk alırlar, keyif alırlar, tat, tat alırlar, tat alırlar. Ancak e, anlamlı olan şeyi yapmazlar. Anlamı yoktur sosyalleşmenin. Çünkü geçicidir. Geçici bir, geçici ve anlık bir zevktir o. Onda e, derinlikli bir şey yoktur. Ondan bir şey alamazsın. Onda bir değer, onda bir anlam yoktur. Sosyalleşmek topluma, insanlara, çevreye ya da kendine bir değer katmak anlamına gelmez. Pratik zeka. Pratik zekada kesinlikle bir şeyin e, endüstriyel halidir. Kapital halidir. Bir şeyin e, tamamen maddeyle, materyallikle alakalı olanıdır. Ancak zeka dediğimiz şey soyuttur. Manen olan bir şeydir ve tamamıyla kişinin zihinsel, zekasal, düşünsel şeyiyle alakalıdır. Zeka dediğimiz şey empati, anlayış, düşünmek, düşünce ve fikir üretmek, analiz, çıkarım ve tespitlerde bulunmak, bilinç, hafıza gücü, öğrenebilme kapasitesi gibi şeylerdir. Yani zeki insan e, çok düşünür, yoğun düşünür, zihni huzursuzdur. Ama mesela sosyal zekası insan mutludur. Sosyal ama mesela sosyal zekası yüksek insan mutludur. Pratik zekası yüksek insan mutludur. Bunların zeka ile hiçbir alakası yok. Bunlar tamamen beceriyle alakalı bir şey. Yetenekle alakalı bir şey. Evet, yeteneğin olabilir, sosyalleşme yeteneğin, beceri yeteneğin ama zeka dediğimiz şey tamamen derinlikle alakalı bir şey. Tamamen zihinsel ve düşünsel şeylerle alakalı bir şey. Ama pratik zekada, sosyal zekada tamamen maddi odaklı, tamamen somut, tamamen materyal şeylerdir ve bunların kesinlikle zeka ile bir ilgisi yoktur. Bilimin her söylediği şey doğru değildir. Bilim burada, bilimde mesela yanlış olan birçok şey var. Mesela bilim beş yıl önce doğru dediği bir şeye beş yıl sonra yanlış diyebiliyor. Diyebilirsiniz ki bilim kendini sürekli yenileyen, nokta koymayan, virgül koyan bir şeydir.
Virgül koyuyor diye onun, ama şöyle de bir şey var. Bazı bilim tapan insanlar vardır mesela. Ama şöyle bir şey var. Bazı insanlar bilime taparlar mesela. Bu insanlar işte bilim şunu dedi, bu kesin doğrudur. E, halbuki eğer ki madem ki virgül koyuyorsa, madem ki kendini yalanlayabiliyorsa senin buna kesin bir şekilde inanmaman lazım. Yani bu işte yenisi çıktı, eskisi kesin, eskisi kötüdür diye bir anlam yok. Bilim dediğin şey çok da müthiş bir şey değil. Şimdi bana diyebilirsiniz ki işte bilim bunları yapmış, telefon yapmış, kamera yapmış, sen bunları kullanıyorsun. YouTube'u yapmış, interneti yapmış, sen bunları kullanıyorsun. Bu şekilde video yüklüyorsun, kendine düşüncelerini ifade ediyorsun. E yapmışlar, ben de kullanıyorum. Her neyse, konumuz dışına çıkmayalım. Bilimin her söylediği doğru değildir. Yani sosyal sosyalleşmeye ve becerikli olmaya zeka diyor diye onun zeka olduğu anlamına gelmez. Yani ben bir makale okumuştum. Makaleye böyle göz attım sadece, okumadım. Bir küçük bir kısmına baktım ve böyle üç dört cümle falan okudum. üç dört cümle üç dört cümle boyunca zekanın tanımını problem çözmek olarak görüyordu. Problem çözmek. Yani problem çözmek önce beyinde başlar. Şimdi evet, bunun bir zeka ile ilgisi olabilir. Ancak problem çözmek, yani problemi çözen adam, bunu teorikte çözüme kavuşturan adam bunun fikrini ortaya, ortaya atar. Mesela Einstein, fiziği geliştiren adam, problemleri çözen adam. Bu adam teoride ortaya fikirler atmış, bunları insanlar uygulamış ya da insanlar bunları uyguluyor ya da insanların bunları uyguladığı ortaya çıkmış. İnsanların bunları uyguladığı Einstein'ın söylemiyle e, bir farkındalık kazanılmış. Her neyse, bir adam gelir, bir çözüm ortaya sunar ve bunu bin insan şey yapmaya çalışır. Çözmeye çalışır. Yani bunu pratikte, pratiğe dökmeye çalışır. Pratik, pratiğe dökecek dünyada milyarlarca insan var. Milyarlarca insan sosyalleşir. Milyarlarca insan e, beceriklidir. Ancak bunlar değer katmaz. Sen sosyalleştiğin için değer katmıyorsun. Becerikli olduğun için değer katmıyorsun, katmıyorsun. Ortaya bir fikir, ortaya bir düşünce kattığın için değer katıyorsun. Düşündüğün için, sorguladığın için, şüphe duyduğun için değer katıyorsun. Yani sen farklı bir şeyler söylediğin için ortaya katıyor, ortaya değer katıyorsun. Özgün, özgün olduğun için, orijinal olduğun için, e, yeni şeyler söylediğin için, farklı olduğun için, özel olduğun için ve farklılık ve özellik zihin, zihinsel şeylerle alakalıdır, duygusal şeylerle alakalıdır, düşünsel şeylerle alakalıdır. Yani bu yüzden sosyalleşmek ve Pratik olarak becerikli olmak kesinlikle zeka olan şeyler değil. Bunlar zeka değildir. Bunlar benim mantığımın, düşüncelerimin bana söylediği şeyler. Ben bunları reddediyorum. Bilim bana ne kadar bunların zeka olduğunu söylese de ben bunları reddetmeye devam edeceğim. Çünkü bunların derinlikle hiçbir alakası yok ve zeka dediğimiz şey başlı başına derinlikle alakalı bir şeydir. Zeki insan derindir aynı zamanda. Çünkü zeka bir derinlik katar. Bir, bir şeyler derinleştirir. İnsanı, derin, insanı derinleştirir. Ancak pratikte beceri olmak, yani işportacılar, inşaatçılar, kaynakçılar, normal bildiğimiz işçiler, işçiler pratik olarak becerikli insanlar. E, diyelim ki bu insanların pratik zekası yüksek. Bunlar zeki mi? Hayır, değil. Zeki olsalar bu işlerde çalışmazlar. Daha kreatif, daha üretken işlerde çalışırlar. Tabii insanın ne iş yaptığı çok da zekasının göstergesi değildir bu arada. Aynı eğitimin de gö- zeka göstergesi olmadığı gibi. Sadece genel olarak e, bizim ülkemizdeki işçi sınıfının, işte işportacıların, kaynakçıların, inşaatçıların genel olarak profilini, zeka seviyesini biliyoruz az çok. En azından ben biliyorum. Ve bu insanların zeki olmadığını biliyorum yani. Bu insanları bile, bu insanları gördüğüm için, tanıdığım için, çevremde olduğu için, bizim ülkemizde, bizim toplumda olduğu için biliyorum. Sosyalleşmek ise bu da her dönemde olmuştur. Her dönemde insan sosyalleşmiştir. Bir yerlere gitmiştir, eğlenmiştir. İşte cinsel ilişkiye girmiştir. Alkol içmiştir. Bara, klab, klaba gitmiştir. Eğlenmeye gitmiştir. Kahkaha, gülüş, gülme vesaire vesaire. Böyle hep basit şeyler. Hep değer katmayan şeyler. Derinlikle hiçbir alakası olmayan şeyler. İşte insanları iyi tanımak. İşte insanlarla ilişkilerin iyi olması. Sosyalleşme konusunda yetenekli olmak. Mutlu olmak. E, çevreye yön vermek. Bunlar basit şeyler. Ama mesela gerçekten zeki insan e, çevresine yön vermekte zorlanır. Çünkü çevresine adapte olamaz. Onlarla aynı dili konuşmaz. Onlarla senkronize olamaz. Onlarla anlaşamaz. Bu onu zeki yapan ya da bu onun zeki olduğunu göstergelerinden biridir. Yani zeki insanın göstergesi budur. Zeki insan, zekası kanıtlamış insan, gerçekten zeka, zeki. Gerçekten zeki olan insan karşılığında bu şekilde olur. Bu şekilde davranır.
Yani ben işte her gün Starbucks'a, Burger King'e, PlayStation oynamaya, internet kafeye, ne bileyim bilardoya gidiyorum diye, insanlarla aram iyi diye ben zeki olmuyorum. Bunlar insana hiçbir şey katmıyorlar. Ama mesela aklına çok güzel düşünceler gelir, fikirler gelir. Bunlara böyle sanatsal anlamda yazıya dökersin. Bir deneme kitabı yazarsın mesela. Deneme kitabı dediğimiz şey estetik, estetik bir değeri olan, e, düşünce içeren e, kitaptır, tarzdır, türdür. Mesela bunu ifade etmek ve bunu, bunu yaparken insanlara hayran bırakmak bir zekadır mesela. Derinlikli bir şeydir. Anlamlı bir şeydir, değerli bir şeydir. Ama işte bilardoya gidiyorum diye, Burger King'e gidiyorum diye, orada insanlarla anlaşabiliyorum diye, iyi anlaşıyorum diye, onları kendime çekiyorum diye, çevremi kendime göre ayarlayabiliyorum, kendime uydurabiliyorum diye ben zeki olmuyorum. Bunlar zeka değil. Bunlar basit, ne kendime, ne çevreme, ne topluma, ne de dünyaya hiçbir şey katmadığım boş bir şey. Pratik ise bir şeyin, pratikte bir şeyin çözülebilecek, pratikte ise pratikte ise bir şeyi çözebilecek dünyada milyarlarca insan var. Pratik anlamda. Ama dünyada zihinsel, düşünsel, yeni şeyler söyleyebilecek, düşünce ortaya atabilecek, fikir ortaya atabilecek, işte empati, anlayış, bilinç gibi şeyler az bulunur. Yani dünyada hep çok saçma sapan, yani dünyada gerçekten gerçek, has, saf, temiz, iyi insan azdır. Ve bu insanlar kesinlikle sosyal zekası ya da sosyal zekası ve veya pratik zekası yüksek olan insanlar değil. Yani saçmalık bu. Bu iki zeka türü tamamen saçmalık. Buna zeka değil. Zeka dediğin şey derinlikle ilgilidir. Benim mesela sosyal zekam düşüktür. Hatta neredeyse hiç sosyal zekam yok. Aynı şekilde pratik zekam hiç yok. Ama ben bunlardan kesinlikle şey yapmıyorum. Gocunmuyorum. Ha biraz daha yüksek olabilir miydi bunlar? Olabilirdi. Mesela ben insanlarla anlaşamayan bir insanım. İnsanlarla anlaşamayan, aynı dili konuşamayan, senkronize olamayan bir insanım. Sakar bir insanım. Beceriksiz bir insanım. Bunların en azından ortalama düzeyde olmasını isterdim. Ortalama düzeyde. Ama değilim. Yapacak bir şey yok. Bunun yerine başka yeteneklerim, başka e, donanımlarım, doğuştan gelen başka özelliklerim var. Başka yeteneklerim var. Bunlarla mutluyum yani. Kendimle mutlu bir insanım.
Lakin kesinlikle bilim bir şey söylüyor diye o kesin olarak doğru demek değil. Biraz düşünün, sorgulayın, şüphe duyun, değerlendirme yapın. Yorumla, bir şeyleri yorumlayın. Bir şeyler hakkında yorum yapın.